Bak bu vana ile ilgili bir şey yapacağız galiba.
Aa, olabilir. Mantıklı. Senin dediğin gibi bir şey yapacağız galiba. Aa, yak.
Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Süpersiniz. Yine bizi izliyorsunuz. Bu videoyu açtıysanız eğer. Ama öncelikle kanalımıza hala abone olmayanlar var. Bak tek tek baktım böyle. O kadar çok abone olmayan var ki. Hem izliyorsunuz hem abone olmuyorsunuz. Hemen şuradan 2 dakikanızı ayırın. Bizi destek olun bize. Tamam mı? Abone olun. Aynı zamanda zile basarsınız. Videolarımıza anında haberdar olursunuz. Evet. Ne geldi arkadaşlar?
Spran.
Supraland'in DLC oyunu geldi arkadaşlar. Yaması geldi.
Evet.
Crash. Crash diye.
Siz birinci chapter 1 izlemediğiniz için biz onu bitirdik.
Evet arkadaşlar. Supraland'in birinci bölümünü biz bitirdik. Onu izleyen arkadaşlar var. İzlemeyenler de var. İzlemeyenler hemen izlesin. Crash'ı oynuyoruz arkadaşlar. Sıcak sıcak. Sıcak sıcak başlatıyoruz. Sizin için aldık, tamam mı?
Yükleniyor.
Siz almayın, biz aldık sizin yerinize.
Aa, my, oh my. Aa, kral yine bizim babamız.
Evet. İlk başlarda iyi şanslar evlat demişti. Bizi başka bir yere göndermişti. Bu sefer uzaya mı yolluyor bu? Aa, çocuk tuttu.
O kendi uçuyor.
Uzaya gidiyor gibiyiz arkadaşlar. Sinematik ne güzelmiş. Aa, çocuk bu. Bak çocuğu gördük. Mekanı kuran çocuk buydu değil mi? Bütün oyunları kuran çocuk. Aa, benzini bitti. Oh no, düştü.
Aa, yeni yeni yer.
Arkadaşlar galiba yeni bir yere gittik.
Bu da biz. Hiçbir silahımız yok.
Evet. Bak kırmızı karakterimiz yine.
Ele alıyorduk.
<laughs>
Aa, bu kim?
Mal bulanındır diyor. Hayır, bizim o. Şşt, dostum. Mal bulanındır diye bir şey yok. Bak üçkağıtçıya bak. Gel buraya.
Babam, ben bunu yapabilir miyim? Ben de buna bakacağım. Ne diyor bu eleman?
Vay canına, bu aynı bizimkilere benziyor. Profesör söylemeliyim diyor. <laughs> Kesinlikle turuncu kasabaya gelmelisin, sana yardım edebiliriz. Ne diyor? Yakındaki kasabada yardım bul.
He, turuncu kasaba varmış bir tane.
Arkadaşlar turuncu kasaba var. Kırmızı ve mavi köy vardı.
Aa, şurada. Şurayı gösteriyor. Buradan buraya.
Tamam, oraya gideceğiz.
Anlamadım ama. Hadi let's go.
Hadi gidelim. Bir saniye, şuradakileri de alalım. Şuraları nasıl alacağız? Bu ne?
Aa, orada para var.
Evet, parayı alamadım ama.
Ama oraya için bir kılıç falan bir şey lazım.
Bu ne? Aa, vana var kocaman.
He, oradan oraya çıkacağız. Hadi hadi.
Bakalım çıkabilecek miyim?
Hadi bismillah.
Hoca.
Aa, hiç zıplama özelliğimiz yok oğlum. Hiç çıkamıyoruz baksana.
Heh. Ya oluyordu ya.
Gördün mü?
Ya yalnız oluyordu.
Zıplama özelliğimiz olmadığı için çıkamıyoruz.
Bak Vano'da ne olabilir? Vano yapar. Vano'da.
Her neyse biz kasabaya doğru gidelim arkadaşlar. Şu anda yürüme gücümüz falan her şeyimiz sıfırlanmış.
Evet.
Aa!
Ayakkabı. He, ayakkabılarımız buraya düşmüş.
Wow.
Ayakkabı baba hani Chapter 1'de ayakkabılarımız vardı ya zıplayan.
Evet.
Onlar oraya düşmüş.
Anladım.
Buralara bir yerden silahlarımızı bu muydu? <laughs>
Evet, bunu aldık.
Evet bu. He, oradan oraya çıkacağız şimdi. Hadi.
Hadi bakalım deneyelim.
2.
Ohohoho!
Süper. Bir daha hadi.
Hadi bir daha yapalım. Hadi 1, 2, 3. Hadi be.
Ah, taşa çıkacağız orada.
Aa, taşa mı çıkacaktık? Pardon.
Hı.
Pardon, yanlış yere çıkmışız. Bir daha deneyelim. Hoppala zıppala.
Hoppala.
Hoppala zıppala.
Zıpla burada. Burada yine özel gücümüz.
Buradan oraya zıplayamıyorum. Olsun, yine de zıpladık değil mi?
Eğlenceli oldu.
Hop.
Uy.
Ohohoho!
Oh my god.
<laughs> Ben oradan oraya zıplayabileceğini düşünmedim.
<laughs>
Arkadaşlar yeni köy bak burası. Oraya gideceğiz. Ama buradan oraya nasıl zıplarız?
Evet.
Biliyor musun?
Tek at.
Bak oradan şuraya. Hop. Bala zıppala.
Hoppala. Çok eğlenceli.
Buradan yastığa zıplayarak gidebiliriz oraya. Bak şimdi. Hop. 1 2
Hop 2. Hop 3.
3. Aa, zıplamadı.
Ah, bak bu vano ile ilgili bir şey yapacağız galiba.
Aa, olabilir. Mantıklı. Senin dediğin gibi bir şey yapacağız galiba. Aa, yaktı. <laughs> Yusuf çözdü ya, prosun.
<laughs>
Çak. Arkadaşlar buradan zıplayınca ateş atıyor. Baksanız ya.
Of.
Of. Of of of.
İçinden geçer şeyi.
Space canavarı öldür diyor. Bu ne?
Face. Ne oldu?
Space ve canavarı öldür. Anlamadım ki. Bak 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 bak. Her şeyi topladı.
He?
Şimdi de satıyor, görüyor musun?
Oh, bunu al. Yorum katmayı alalım. Bu ne?
Bunları toplamamız lazım. Altın toplamamız lazım.
Şu canavar
Abi biri geldi.
Barin öldü.
Kuru kafalar geldi. Bizi arkadan dırtıklıyorlar. Bak.
Yine öldü.
<laughs> Vuracak silahımız da yok, biliyor musun oğlum?
Hı. Silahlarımız bir yere düşmüş olmalı.
Şurada kablolar falan var, baksana. Burası şaşırdım. Burası neresi?
Heh, orada bir yer vardı. Bir yer gördüm. Heh, oradan oraya çıkıyoruz.
Buraya mı? Çıktık. Bu ne?
Çıkamadım şuraya. Bu ne? Rap diye çivi çarpmış buraya çocuk.
Çivi.
Bak şuradan buraya enerji veren bir şey var ama onun için ne yapmamız?
Satıcı. O çiviye bir zıpla.
Çiviye mi zıplayayım?
Çiviye zıpla. Bak oradan o kutuya zıpla. Olacak. Bak.
Tamam öyle diyeyim.
Yok olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Olsun.
Yeşil köy.
Şuraya çıkabilir miyiz?
Orası olur. Tabii.
Aa, burada bir şey var. Bilmece bilmece.
Küpümüz. Küpümüz. Baba.
Oo! Altın verdi 13 tane.
Küpümüz sandım ya. Küpü. Aa, artık bu kutular var. Bize hediye ediyor.
Aynen.
Güzel.
Değişik kutular varmış arkadaşlar.
13 altınımız var.
Buradan şuraya zıplar mıyız? Güm!
O çok iyi zıpladık.
Zıpladık ama olmadı.
Selamün aleyküm.
Bakalım alabileceğimiz bir şey çıktı mı? Daha 4 tane daha şey lazım. Bak canımı azaltıyor ya. Gelmiş burada. Cancağızımı azaltıyor. Bu ne?
Canciyaz.
Değişik bir şeyler var arkadaşlar. Şu anda hiçbir eşyamız olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz oğlum.
Aa buraya.
Bu ne?
O ne? He, 4 tane bu.
Ha, kemik mi toplayacağız?
Bir. E'ye alsana.
Almıyor. Aa, E ile topluyormuşuz.
He, bir tane. He, onları öldür bir de.
Onları öldüreceğiz. Gel gel.
Gel hadi.
Gelsene. Dostu. <laughs> Gel. Hop.
Canım gidiyor.
Olsun. <laughs> Arkasını dönmüş bekliyor orada.
Bug'a girmiş.
Baga girmiş kendi kendine. Şurada bir kişi daha vurmuştuk. Nerede vurmuştuk biz?
Biz 3. He, bir tane daha da öldür.
Ha, şurada. Şurada vurmuştuk.
He, bu sonuncuyu da alalım. Heh. 4 tane topladık.
Arkadaşlar var ya, yokluktan çıktık resmen değil mi oğlum?
Şimdi buna verelim bakalım. Aa, bu galiba kutu çıkacak.
Aa.
Bu ne?
Bu ne? Taş diyor. Şöyle bir yerde kullanabilir miyiz?
Ol hadi.
Hadi gir. Yapacaksın. Çaldın benim bütün eşyamı, bir de satıyorsun ya.
Satıcımız o bizim.
Her neyse şöyle gidelim.
O bir eleman. Hem de
Dostum. Tenekeli dostum. İlk olarak o canavarı öldür ve kemikleri al, böylece tekrardan doğmazlar diyor. Perzilval etrafında dikkatli ol. Ben bakmıyorken eşyalarımı aldı. Muhtemelen seninkileri de almıştır. Şu adam diyor. Bak yukarıda bir şey var, gördün mü?
bakayım dur bir daha baktır bana.
Aa, burayı açacağız burayı. Bu burayı açacak.
Mor top nerede peki?
Mor topu artık. Bak bak tam şurada biri var, gördün mü yukarıda?
Hı hı. Aa, ondan o bize görev verdi.
Başarı gibi bir şey verdi. Şurayı açmak için yine kemik lazım. Bu ne?
Ha, şuralardan altın toplayalım. Bak altın var, gördün mü? Şunları almamız lazım.
Turuncu eleman
Alalım da özelliklerimiz artsın. Yoksa kalacağız böyle. Buradan gidebiliyoruz mu?
gidebiliyoruz. Güzel.
Aa, gidebiliyoruz. Burada neler var böyle? Ne bunlar?
Var. Hiçbir şey.
Peki niye bizi buraya getirdin ki yani? Boş boş. <laughs> Boş boş bir de bizi buraya getirdi ya. Burada da bir şey yok. Şu kemikleri toplayalım, şeylere verelim. Aa, çocuğa bak. İlk defa çocuk gördük. <laughs> Konuşamıyor baksana. <laughs> Şimdi ne diyor? Yoldan çekil diyor. Bu ne? Hehe, çöp diyor. <laughs> Bak buraları açmak için şey yapacağız galiba.
Çocuklar işte. Çocuklar. Aa, çocuklar oynuyor valla.
Bak burada bir şey açmak için.
Mavi. Hı.
Gördün mü? Hadi bir şey ver.
Oo, vay.
Oo, tepinme alanımızı arttırdı. İyi bari.
Bakın bir deneyelim, bir dene, bir dene.
Hop. Çok güçlü olduk değil mi?
Çok güçlü, çok da.
Ama o altınları alamadım.
Aha, bir tane var. Oo, çok çok kötü vuruyor. Çok geri. Çok kötü vuruyor ama.
İki kemik oldu şimdi. Baksana kablo şu taraflara gidiyor ama biz daha oralara gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz?
Peki. <laughs> Bilmiyorum.
Çünkü şeyimiz yok. Güçlerimiz yok. Aa, şu kemiği de alalım, onu açalım bakalım. Hop.
Ve üçüncüyü aldık ve görev tamam.
Aldık. Galiba şurayı açacağız arkadaşlar. Farklı bir yere gideceğiz. Bak yukarıda da var ama çıkamıyoruz oğlum.
Ver bakalım.
Al bakalım. Aç evladım. Burası neresi? Değişik bir yere gittik.
Aa, karşı tarafa geçtik.
Bura nere? Keşke şuraları çıkabilseydim. Şu yukarıları değil mi? Ne güzel olurdu. Çıkabilir miyiz?
Evet.
Ah, altına gidebiliyorum şimdi. Hop. 14 oldu daha. Daha 14 ama ya.
10, 14 oldu.
Bak zıplayamıyorum, görüyor musun oğlum?
Hadi bir daha. 1.
Şuraya da gidelim. Neresiymiş burası?
Bir eleman lazer.
Burada değişik bir şey var arkadaşlar. Gidiyorum bakalım. Supraland çok eğlenceli değil mi oğlum? Şunları kemiklerini alacağım. Aa, altın varmış bunlarda. Bilmiyordum ben. 16 oldu. Bak şurada değişik bir şey var.
Ne?
Aa, bir şey açtı şu anda.
Ona küp koyacağız sanırsam.
Aynen, ağır bir şey koyacağız. Oradan bir şey açacak bu. Gençler gelseniz ya. Woohoo.
Woohoo! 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 Çok vurdum.
Aa, öldürdü. Ya olmadı ki ama böyle. Al sana.
Sen bizim eşi...
Sopam yok diye. Sen beni sopam yok diye yenerim zannettin ama ben de seni yenerim. Aa, torba var.
İp o.
İp var. İçinde ne var acaba? Zıplayıp ezebiliyoruz mu? Hiçbir şey yapamadık. Ama ben bir şey buldum. O küpleri ezince içinden altın çıkıyor. Ve buraya ağırlık koyacağız oğlum. O küplü yola gidelim hemen. Küplü yol neredeydi? Hatırladın mı?
Bilmiyorum.
Hani gizli bir geçite gitmiştik ya. Aa, burada altın var.
He. Ve 17 bir tane.
Oh be, bir tane bir şey alabileceğiz.
Bakalım ne alacağım.
Aa, 18 ve 19.
19 altınımız. Ay o.
Şuradan bir yerden eğilerek gitmiştik. Hatırlıyor musun? Şuradan mı gitmiştik?
Bakalım. Oo, gizli bir.
Gizli bir yer.
Ehe. 1. Uhu, 2.
Bak gördün mü?
Hani 22 güzel.
22 yaptık. Bir yer daha vardı.
Gidelim.
Bir yer daha vardı. Gizli bir yer. Aa, şunları da ezelim bak.
Şu çocuk var ya çocuk. Oh my god. Oh my god.
Şurada bir yerdeydi galiba. Eğilerek bir yere girmiştik, hatırlıyor musun? Nereden girmiştik biz? Şuna eğilmiştik.
Ama onun karşısında bak solda bir yer daha da var.
Tamam. Arkadaşlar altınları artık küplerden alıyoruz.
Şurada bir yer daha da var.
Nerede?
Burada.
Buraya mı? Ama buraya çıkamıyorum. Hadi markete gidip bir şeyler alalım.
Şu çocuğa bakalım mı bir?
Merhaba. <laughs> Hadi gidelim şeyden bir şeyler alalım.
Kapı kırmızı.
Arkadaşlar çok güzel ya. Özelliklerimiz olsa var ya hemen açmak isterdim bunları ama özelliklerimiz yok. Değil mi oğlum?
Onlar en düştü bir yere.
Evet, onları çaldı şey. Marketçi dayı çaldı. Alıp bir de bize parayla satmaya çalışıyor ya. Bizi kandırıyor. Hızım artsın.
Kızarsın bence.
Hız artsın değil mi?
Bunu al.
Tamam.
Bunu
Tamam. 5 tane daha bulursak. Oo, uçarak gidiyorum bak. Resmen uçuyorum.
uçuyoruz, uçuyoruz.
Burada değişik bir şeyler var.
Enerji gücü verdi oyun bize. Yine başarı.
Şunu alacağız. Daha sonra da ağırlık kaldırma özelliğimiz de artacak. Haydi bakalım gidelim.
O ne?
Zaten biz buradan gelmiştik değil mi? Burası bizim roketimizdi. Buradan aldığımız şeyleri aldık. Tamam. Şimdi şeye gidelim. Of, çok hızlı koşturuyor.
Turuncu köye gidelim. Turuncu köy.
Burada bir şey yok. Aa, burası prizmiş ya. Oğlum priz burası, priz. Gördün mü? Bildiğin priz burası. Çocuk priz yapmış. Hani böyle elektrik fişini takıyorsun ya. Tabletini şarj etmek için.
Evet.
Öyle bir priz yapmış. Aa, altın. Altın çil çil.
Çiğ çiğ altın.
Hadi azıcık daha bulduk mu tamamdır. Şuraya gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Bir tane daha bulsak şu zıplama özelliğini de alacağız arkadaşlar. Ondan sonra zıplamamız kolay olacak. Hadi bulalım. Nerede vardı?
Ben de onu yoruma katma sanmışım.
Özellik.
Şimdi hemen bakalım. Uf. Ah. Burayı açabilir miyiz? Kaç tane? 2 tane diyor. Aa, gizli bir yer açtık.
Oh my.
Ama zıplayamıyorum.
Oradan zıplama alacağız.
Hop.
Bak zıplama alıp geleceğiz, oradan zıplayacağız.
Aa. Galiba öyle yapacağız ama zıplayamadım. Evet, doğru söylüyorsun oğlum. Evet, buralarda başka yapabileceğim bir şey var mı?
Çöp adam. Galiba bir tane karım.
Burayı nasıl açacağız oğlum? Ah, gizli bir yer.
He.
Oo.
Oh my god.
<laughs> Ve zıplama özelliğini de alacağız arkadaşlar şimdi. Alalım mı oğlum hemen?
Aa, oyun şurada bir şey döndü. Galiba bir şey yapacağız onunla ilgili.
Ah, sandık.
Woo, level
Stomp damage.
Oh my god.
Ho. Bak, gizli bir yeri açtık, gördün mü?
Zıplama özelliğimizi alalım mı hemen?
Alalım, hemen gidip alalım. Çünkü çok ihtiyacımız var değil mi?
Evet, birinci zıplama özelliğini aldık. Şimdi ikinciyi alacağız değil mi?
Alalım aynen, ondan sonra
Bakalım bir zıpla. Bir zıpla.
yok, dağılmadık ki. O stop damage yani vurma hasarını mı arttırıyor acaba, anlamadım.
Öyle galiba.
Geldim seni gidiş şikayetçi. Ver bakalım. Oho, zıplayabiliyoruz.
Şimdi gidip o yerden zıplayalım.
Bak bunu da 40 altını alacağız. Hadi zıplayalım.
İlik 3 diyor. Ne verecek acaba?
Tepesinden bile zıplayabiliyorum, gördün mü?
He, şimdi o yere gidelim hemen. He, şurası.
Burasıydı değil mi?
Evet. Evet.
Aa, buraya şey getirmemiz lazım.
Turuncu şey ama biz nasıl yapacağız şimdi turuncu köye gideceğiz?
Buradan sarıyı da buraya açacağız. Açarız, çok basit. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Sarı mı?
Aha, sarıyı getireceğiz. Sarı nerede? Bak bunu alacağız. Sonra bunu buraya getireceğiz.
Ama o nasıl oldu şimdi?
Açıldı ya kapı, ondan dolayı.
Açıldı. Bir daha da kapanmıyor.
Evet, bir daha kapanmayacak. Hoppa. <laughs>
Aa, sürpriz sandık verdi bize.
Evet, bir de sürpriz sandık verdi.
Sürpriz sandık.
Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Woohoo!
Ha, zıplamayla artan şeymiş o. Bak bunları ışınlarla açacağız.
Of, çok kötü zıpladı.
Tabancamızı alsak var ya.
Çok kötü hasar verdi.
Veriyor. Şimdi çıkamadığımız yerlere bir çıkalım.
Çöp adam yineki gibi orada.
Bak buraları çıkabiliyoruz. Bu ne? Gördün mü? Hop. Woo. <laughs> Şimdi burayı da açalım. Şuraya da çıkıp açalım mı hemen? Hop.
Açabiliyor mu?
Tabii açabiliyoruz. Hoppa.
Hoppala.
Hop. <laughs> Gördün mü? Uçarak kaçarak gidiyoruz artık.
Bana öğrettin bunları demek. Süper oynuyorsun.
Şuraya çıkalım. Şu altınlarımızı alalım. Silahlarımızı satın alalım.
Woohoo!
Evet. Burada bir şey var mı?
Süper. Süper kahraman çocuk. Çöp adam.
Bakalım şuralarda bir şeyler var mı? Burada bir şey yok. Şu arka tarafta bir şey var mı? Şurayı nasıl yapacağız? Burayı açmamız için yukarıdaki kilidi açmamız lazım. Şuraya nasıl çıkacağız? Çıkamıyorum.
Oh my god, orada büyük bir para var.
Bu ne diyor? Hey diyor.
Hey.
Büyük abi Emily biz burada izlemesi çok iyi.
Onlar niye bu arada kilot diyorlar?
Bilmiyorum. Bunlar farklı bir şey. Aa, 3 tane diyor. Al sana 3 tane. Aa, şurayı açtı. Güzel. Bura nere?
Ha, oldu.
Çıkamadım.
Çok olmuştu ama.
Şurayı da alalım.
Neyse. Ha, orada sandık gördüm.
Evet, burayı nasıl açacağız? Buraya ters tarafını açacağız.
Tabii.
Burada mı?
Birinciye gitsene bir. Birinci tünele git.
Tamam. Tamam, gideyim oğlum. Aa! Bir tanesinde kuru kafa bulduk arkadaşlar. Ötekine gidelim.
Yusuf taktikleri.
Aynen, Yusuf taktikleriyle buna da gidelim.
Boş.
Bu boş. Kapkaranlık.
Kapkananlık.
Kapkaranlık bir şey yok. Tamam, bir tanesini belki kullanırız daha sonra.
Tramboline gidelim. Trambolin.
Taşıyabileceğimiz ağır bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Keşke şuraya açtırabilseydik ya.
Şuraya bir gitsene.
Aa, bunu alabiliriz. Bu ne?
Ha, oradan çık. Bir çık bir daha. He, bak orada gizli bir yer var. Orada gizli bir yer var. Hemen gidelim oraya. Zıpla oraya. Hadi bir daha zıpla.
Zıplamıyor ki.
Zıplar ya. Oradan zıpla. Heh. Ha, küpün üstten çık. Heh, bak oluyordu. Ama yapma onları. Bak burası daha da kolay.
Buraya mı çıkacağım?
Hı hı. Ya da öbür taraftan.
Burada bir şey yok ki.
Bak şurada bir yer var. Bir yer.
Nerede?
Şu yeşil bir yer var.
Şurada mı? Aa! Aferin sana. Toplu iğnelerin olduğu bir mekana mı geldik? Ne verecek? Cam barı.
O güzel.
Cam verdi arkadaşlar.
Can, yani canlarımızı görebiliyoruz. Güzel. O zaman güzel. Çok güzel.
Şuraya çıkabilir miyiz? Aa, burada da gizli bir yer buldum. Süpersin oğlum be. Ufkumuzu açtın. Süper. Burada ne var? Mor bir şey var.
Galiba şu mor şey.
Bu mor, işte mor ışını attığımızda bir şeyler olacak oğlum da. Biz yapamıyoruz.
O turuncu şeyi al en iyisi.
Alamıyorum işte.
Al. Turuncu şeyi alıp gelsene. Bir turuncu şeyi alıp.
Hayır, alınmıyor işte. Onu demek istiyorum. Aa!
Bu ne? Gazoz kapağı yukarı çıktı. Yeni bir yere geldik oğlum. Bu ne? Aa, ne ilginç.
İngiliz şeyler.
Demek ki buralara geleceğiz bir dahaki bölüme.
Aa, orada.
Aa, bak aşağıda şeyler falan var.
Hadi zıplayalım. Hadi zıplayalım oraya.
Ama zıplayamayız çünkü neden zıplayamayız biliyor musun?
Ölmeyiz ya. Çok çok eğlenceli.
Hayır. Çalışmıyor ki bak, mekanizma çalışmıyor, anladın mı? Bak. Bu ne? Bu başka bir şey galiba.
Oraya galiba küp koyacağız.
Bu ne?
Bir tane daha aşağıya attı oradan bir.
Açmak için kuru kafa lazım. Aa, kapıyı açabiliriz artık. Oo! Buraya geçememiştik. Bak buradan buraya açtım, gördün mü?
Güzel.
Buradan da buraya çıktım bak. Aa, gizli yere buradan gelebiliyoruz. Buraya sarıyı bırakacağız. Sarı şey var ya, topumuzu buraya bırakacağız. Buradan da buraya çıkabilir miyiz?
Ya şu yüksek yere bir atlasana.
Oo, bak nereye çıktım gördün mü?
Şu yüksek yere bir atlasana. Çok eğlenceli ama.
Neresi?
Yüksek yer. Yüksek şurası.
Hayır, şuraya atlayayım. Hop. Hoppala.
Şu yüksek yere atla ya.
Bak şu kuru kafayı kullanacağım. Bir yerde kullanalım. Nerede kullanalım? Şuraya kullanalım. Bu ne? Aa, kapıyı açtık.
Güzel.
Gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Güzel.
Bir de kapatabiliyoruz.
Evet, şu sarı ışığı alıp gelelim. Gelelim. Hoppa.
Evet. Ver. Kapandı mı orası?
Kapanmadı. Şimdi bunu şeye götürelim.
Daha da geliştirmişler oyunu bu arada.
Hı hı. Bak bir şey açıldı galiba. Yukarıdaki ışın açıldı. Gördün mü? Ama ne olacak anlamadım. Şurayı da açmamız lazım.
Oraya galiba bir şey yapacağız.
Aşağıya gidelim. Tamam mı? Ve atlıyorum oğlum.
Woo!
Huu, kapıyı açtım. Ve canavarları öldürelim.
Bu muydu?
<laughs> Üş.
Bunlar ölmüyor.
Hepsini aldım, gördün mü?
Oradan bir daha oraya çıkalım mı?
Nereden?
Hani taş yeri var ya oraya.
Çıkacağız çıkacağız. Şuralar ne? Bakalım bir. Bu ne? Oha!
O ne? Ay!
İçinde canavar gibi bir şey var. Beni burada kimse <laughs> bulamaz diyor. <laughs> İçine girmiş. Bu ne? Priz yine. Aa, burada değişik bir yer var oğlum.
Koş.
Uuu.
Oh my god.
Ben geldim. Selamun aleyküm. Aa, ışık takmış çocuk.
Bir sürü var.
Aa, bir sürü. Çok para kazanacağız. Çok baba, oyunda çok para kazanacağız şimdi. Bak.
Aynen.
Sen bug'a girmişsin. <laughs>
Aynen.
Baba şimdi oyunda para kazanacağız bak.
Arkadaşlar kemikleri topluyoruz. Tamam. Bu ne?
Mandal.
Hohoho.
Oo.
Zıplama şeyi varmış. <laughs> Altına bak, altına.
Şu ya orada şeyler vardı. Ama onlar birbirine birleşti.
Tamam, aldım.
Ondan çok çıkmadı. Hadi.
Galiba. Bak şimdi buradan zıplayacağız ama nereye gideceğim anlamadım.
Oradan oraya geçeceksin. Bak oradan o yeşil şeyi geçeceksin. Hadi bir daha.
Galiba onun gibi bir şey olacak herhalde. Ama bak 8 tane kemik var ya, onları kullanmamız lazım.
Ne yapabiliriz?
Hani yukarıda kullanacak birkaç bir yer vardı ama nasıl kullanacağız unuttum şimdi.
Çıkalım oraya tekrar.
Çıkalım çıkalım, çok hızlı çıkacağız şimdi. Bak koşarak çıkıyoruz, görüyor musun?
Koşarak, kaçarak.
Evet, kaçarak koşarak.
Oradan
Şimdi bile bile <laughs> şimdi bile bile diyorlar yine. Burada yok. Başka neresi vardı oğlum gidebileceğimiz bir yer?
ona git.
Heh, şurası şurası.
Al sana bir sürü şartel.
Bak oradan ışın yaptık şimdi. Bunu kullanacağız ama daha sonra kullanacağız.
Kanca abimizden bir şey alalım mı? Alamayız.
Alamayız daha. Aa, daha da aşağı indirdim. Bak buraya koşarak çıkmamız lazım oğlum bak. <laughs> En sonunda çıkmayı başardık. Tamam.
Düşme, zor zor çıktık. 1, 2, 3, güzel.
Şimdi başka nereye çıkacağız?
Ben bunu çok sevdim ya. Yalnız bu modu çok, bu ne?
Aa, düştüm.
Çiviymiş o. Ve
Oh be, çok verdi bu sefer.
22 altın.
Oho! Bak yeni yerler geldi, gördün mü oğlum? Bu ne?
Bu ne? Aa.
Aa, zıplama yerleri çıktı. Ve yeni yere gidiyoruz. Bak gördün mü?
Ve güzel gidelim.
Gittik.
Woo!
Uhu, süper bir yer.
Yine kemiklerimizi verelim.
Aa.
Oo!
<laughs> İyi günler genç adam. Güzel kuşlarım hakkında ne düşünüyorsun? Yukarıdaki yeşil kuş benim gururum ve ihtişamım. Ona Henry Et diyorum. En son fırtına geldiğinde tüm mekan sallandı. Zavallı bebeklerim yarısını kafeslerin tavandan düştü. Çok kötü bir manzara. İyi günler. Aa, bizim eşyamız o.
Bak bizim tabancamız orada.
Yeşil kuş diyor onunla.
Buraya şey lazım. Anahtar lazım buraya açmak için. Evet arkadaşlar, Supraland'i şöyle bir girdik çıktık, güzelce oynadık. Bayağı da oynamışız, 47 dakika olmuş. Bakalım size kaç dakika yansıyacak. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza hala abone olmayanlar abone olsun, tamam mı? Hadi görüşmek üzere.
Like atın. Like like like.
Bir sonraki Supraland Crash oyununda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.